Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesi ve İstanbul'un fethiyle ilgili önemli bir olayı anlatacağım. Konumuz, İstanbul'un fethinden önce Üsküdar'ı ele geçiren bir padişahın hikayesi. Hazırsanız o zaman başlayalım. Üsküdar'ın fethinden bahsetmek için geriye on dördüncü yüzyılın başlarına, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemine gidelim. Bu dönemde Osmanlılar Anadolu'da küçük bir beylik olarak başlamış ve zamanla güçlenerek genişlemeye başlamışlardı. İşte bu süreçte Üsküdar'ın fethi de gerçekleşti. Üsküdar, İstanbul Boğazı'nın Anadolu yakasında stratejik bir konumda yer alıyordu. Deniz ticareti ve savunma açısından oldukça önemliydi. İşte tam da bu nedenle Üsküdar'ın kontrolü İstanbul'un fethi için kritik bir adımdı. Üsküdar'ı ele geçiren padişah ise Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı olan birinci Murat'tır. birinci Murat, babası Osman Gazi'nin izinden giderek imparatorluğu genişletmek için çaba sarf etti. Üsküdar'ın fethi de bu çabanın bir parçasıydı. bin üç yüz elli iki yılında gerçekleşen Üsküdar'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'na Boğaz'ın Anadolu yakasının kontrolünü ve ayrıca Balkanlara daha fazla ilerleme fırsatı sağladı. Üsküdar'ın fethiyle ilgili en önemli noktalardan biri bu olayın Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme politikasının bir parçası olmasıdır. Bu zafer, Osmanlılara İstanbul'un fethi için önemli bir öncül oldu. Sonuç olarak birinci Murad'ın liderliğinde gerçekleşen Üsküdar'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme sürecinde önemli bir kilometre taşıdır. Bu olay, Osmanlıların İstanbul'un fethi için hazırlıklarını hızlandırmış ve imparatorluğunun gücünü artırmıştır. İşte böyle arkadaşlar, Üsküdar'ın fethi hakkında kısa bir özet. Umuyorum ki bu konuşma Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir sayfa olan Üsküdar'ın fethini daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz.